Bugün bedenimizdeki enerji merkezlerinden Taç Çakra ile bağlantı kuracağız. Hazırsan başlayalım. Şimdi rahat bir pozisyon al. Omurgan dik, omuzların gevşek olsun. Eğer yerde oturuyorsan bağdaş kurabilirsin. Bir sandalyede oturuyorsan ayaklarını yere sağlamca bas. Ellerini dizlerinin üzerine bırak. Avuç içlerin yukarıya dönük olsun. Ve şimdi gözlerini yavaşça kapat. Derin bir nefes al. Nefesini verirken tüm düşüncelerini bırak. Zihninin sessizleşmesine, kalbinin yumuşamasına izin ver. Sadece bu ana ve ışığına odaklan. Başının tepesinde dönen mor, beyaz bir ışık hayal et. Şimdi nefesine odaklan. Burnundan derin bir nefes al. 4'e kadar sayarak 1, 2, 3, 4. Nefesini tut. 1. Nefesini yavaşça bırak. 6'ya kadar sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar burnundan nefes al. 1, 2, 3, 4. Nefesini tut. 1. Ve nefesini yavaşça bırak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu ritimde birkaç nefes daha al. Ve ışığın seni sarmasına izin ver. Bu ışık taç çakrandan içeri doğru süzülüyor ve omurgan boyunca ilerliyor. Boynuna, kalbine ve tüm bedenine yayılıyor.
Her hücren bu ışıkla titreşiyor. Her nefeste bu ışık güçleniyor. Her nefeste biraz daha büyüyor. Her nefeste biraz daha genişliyor. Ve her nefeste biraz daha parlak oluyor. Her aldığın nefeste daha hafif ve daha huzurlu hissediyorsun. Zihnin dinginleşiyor, kalbin hafifliyor. Enerjin evrenin ritmiyle uyumlanıyor. Şimdi içinden tekrar et. Ben ışığımın farkındayım. Her nefesimle şükürdeyim. Evrenle tam ve bütünüm. Bir süre bu hissin içinde kal. Her nefeste ışığın genişliyor ve evrenle uyumlanıyor ve dengeleniyorsun. Birkaç derin nefes daha alıp ver. Şimdi dikkatini yavaşça bulunduğun ortama getir. Parmaklarını, ayaklarını hafifçe oynat. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Bütüne katkı olsun, şifa olsun.